Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Arena Breakout videosunda birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere üç farklı türde benim için yeni başlayanların kullanmasını önerdiğim en kolay kullanılabilir ve en iyi silahlardan bahsedeceğim. Öncelikle silahçıyı açmamız gerekiyor arkadaşlar. Silahçıya giriyorum. Burada size bir tane taarruz tüfeği, bir tane S M G ve bir tane de keskin nişancı tüfeği tavsiye edeceğim. Öncelikle taarruz tüfeğimizle bir başlayalım. A K yetmiş dört N kullanmanızı ilk etapta öneriyorum. Zaten oyun size o hikaye bölümünü geçtiğinizde bundan veriyor. O yüzden para silah için harcamanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Öncelikle bu silaha neler yapacağız? Hemen bir tane taban takacağız arkadaşlar. Taban takmamızın amacı da burada dürbün takmak. Yakın mesafede gerçekten A K çok ölümcül bir silah arkadaşlar. Nişangahımızda bir X olacak. Zaten ilk başta genelde çiftlik haritasına giriyoruz ve çiftlik haritasında bizim çok çok uzak mesafelerden çatışma yapmamıza gerek kalmıyor. Hemen bunu takacağım arkadaşlar. Bunu onayla diyorum. Silahımız bu şekilde gözükmüş oluyor arkadaşlar. Bir tane de namlu ağzı takalım arkadaşlar. Benim namlu ağzım önereceğim size burada en ucuzları olacak. Zaten en güzelleri de bunlar arkadaşlar. Hemen sol tarafta tepme ve işte ergonomi, isabet oranı vesaire bunları görebilirsiniz. Benim takacağım da burada yüz iki coin'lik arkadaşlar. Bir tane kompansatör olacak. Şöyle hemen bir onayla diyelim. Onayla dedikten sonra işte birleştir dediğimizde silahın bize maliyeti gözükecek arkadaşlar. Burada altı bin coin'lik silahı düştüğümüzde bu silahı yaklaşık on üç bin coin civarına mal edebiliriz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz mermileri de kullanmanızı öneriyorum. Yalnız level'ınız arttıkça mermilerinizi daha üst level'a çıkarmanızı öneririm arkadaşlar. Bu çok önemli. Dediğim gibi bu videonun amacı yeni başlayanlar için olacağı için bu mermiler sizi bir süre götürecektir. Şimdi S M G build'imize geçelim arkadaşlar. Buradan vazgeç ve ayrıl diyelim. S M G'ye geliyoruz. S M G'de de önerim M P beş olacak. Benim bu zamana kadar oynadığım bütün silah oyunlarında en favori S M G'm, yakın mesafe silahım budur arkadaşlar. Hemen buna da bir tane tabanlık takalım. Tabanlık takmamızdaki amaç daha önce söylediğim gibi burada nişangah takmaya yardımcı olacak bir aparat olması. Şimdi nişangah kısmına gelelim. Bu nişangahı takarken yalnız onun üstüne bir yükseltme aparatı takmamız gerekiyor. Amaç da bu. Bunun üzerine direkt dürbünü taktığımızda silahın kendi nişangahı dürbünü engelliyor. Bunu engellemek için de bir tane alt tarafa yükseltme aparatı takıyoruz. Tekrar nişangah kısmına gelelim ve bu nişangah gerçekten işimizi görecektir. Daha sonra da arkadaşlar namlu ağzı takacağız. Namlu ağzı da ben burada size bunu öneririm. Susturucu M P beş için gerçekten muhteşem bir tercih olacaktır. Hemen bir tane de şarjör bakalım. Şarjör de hemen sağ tarafta, buna tıklıyoruz. Burada işte şarjörümüz bu arkadaşlar. M P beş elli şarjör. Bunu onayla dedikten sonra hemen maliyetini bir gözden geçirelim. Silahımızın olduğunu düşünürsek silah hariç yirmi bin coin'e mal olacaktır arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz mermileri kullanmanızı da öneriyorum. Tabi bunlar ilk başta da söylediğim gibi yeni başlayanlar için kullanılabilecek mermiler arkadaşlar. Bu mermiler daha yüksek level'larda daha iyi mermilerle takas edilmek zorunda. Daha güçlü rakiplerle karşılaştığınızda daha güçlü mermileri tercih etmelisiniz. Son önereceğim silah da...
Oğlum sen benim odama
Ya tamam hadi baba. Son önereceğim silah da arkadaşlar vadi haritasında çok sıklıkla tercih edilen keskin nişancılardan olacak. Hemen bir tane keskin nişancıya geçiş yapalım. Burada bu oyunda botlardan dahi alabileceğiniz Mosin'i size tavsiye ediyorum. İlk başta bu silahlara para vermeden yapmamız lazım bu büyütleri. Namlu ağzı için arkadaşlar burada tercihlerimiz sıralı. Hemen Mosin A G namlu ağzını seçeceğiz ve buna bir tane de arkadaşlar dürbün takacağız. Dürbün için bir tabanlığa gerek tabii ki var. Hemen bu tabanlığı seçiyorum ve daha sonra nişangahtan burada sekiz x'i takıyorum arkadaşlar. Uzak mesafe bir silah olacağı için sekiz x gerçekten çok işimizi görecektir.